Bize f fonksiyonun grafiği verilmiş ve bu ifadenin eşiti sorulmuş. Öncelikle ben x gördüğüm yere 1 yerleştirdiğimde yukarısı ne olacak? 1'den 1 çıkardığımda 0. Ama dikkat et. Burada 1 değil de 1'den daha büyük bir değerle yaklaşıyoruz. Örneğin 1.2 gibi bir değer koyduğunda aslında eksi 0,2 gibi bir değer geliyor. Dolayısıyla 0'dan küçük bir değer geliyor. Yani bu durumda 0'a soldan yaklaşmalıymışız. İndim aşağıya. Yine öncelikle x yerine 1 koyduğumda burası ne oldu? 0 oldu. Ama 1 koymadım ki 1'den daha büyük bir değer koydum. O yüzden karesini aldığımda birden daha büyük bir sayıdan küçüğü çıkardığımda işte örneğin 2 gibi bir değer koysaydık 4 eksi 1 3. Yani sıfırdan daha büyük değerle karşılaşmış olurduk. Şimdi grafiğe geçiyorum. Artık f fonksiyonuna soldan yani sıfırın solundan yaklaştığımda fonksiyonun eksi 1 değerine gittiğini görüyorum. Eksi 1 dedim. Sıfıra sağdan yaklaşırken de fonksiyonun 1'e gittiğini görüyorum. Bu ikisinin birbirine oranı eksi 1 olup cevap B şıkkı olur. Sorumuzda bize f x eksi 1 fonksiyonun grafiği verilmiş. Öncelikle ben bu fonksiyonda neleri arıyorum? Hemen bize sorulan ifadeden bakacağım. X eksi 2'ye soldan giderken burası ne olacak? F eksi 2'ye soldan olacak. Artı dedim. Eksi 1'e sağdan gelirken f eksi 1 artı oldu. Bölü dedim, aşağıya indim. Eksi 1'e soldan yaklaşmamız istenmiş. F eksi 1 sol dedim ve artık bu değerleri bize verilen grafikte inceleyeceğiz, arayacağız. Şimdi öncelikle içerinin eksi 2 olmasını istiyorum ben. Bunun için x yerine ne yerleştirmeliyim? Eksi 1. O zaman eksi 1'e yaklaşacağım ama eksi 2'den daha küçük değerler istiyorsam o zaman ben de eksi 1'e soldan yani daha küçük değerlerle yaklaşmalıyım ki eksi 2'den daha küçük bir değer elde edeyim. Dolayısıyla bana verilen grafikte aslında eksi 1'e soldan yaklaştığımda bak içerisi f eksi 2'ye soldan yaklaşacak ve bu grafiğe baktığımda bunun değerinin de 1 olduğunu görüyorum. Artı dedim. Şimdi içerinin ne olmasını istiyorum? Eksi 1. Geldim tekrar fonksiyonuma. Öncelikle içerinin eksi 1 olması için ben x gördüğüm yere ne yerleştirmeliyim? 0. O zaman içerisi eksi 1 oluyor. Ama eksi 1'den daha büyük değerlerle yaklaşmak istiyoruz. Örneğin x yerine ben 1 koyarsam ne olur? 0. Yani eksi 1'den daha büyük bir değer olur mu? Olur. Demek ki ben aslında 0'a sağdan yaklaşacakmışım ki içerisi eksi 1'e sağdan yaklaşsın. O zaman x giderken 0'a sağdan dediğimde buradaki resme bakarsam bunun da 0'a yaklaştığını görüyorum. İndim aşağıya. Bu sefer eksi 1'den daha küçük değerler, yani içerisi eksi 1'den daha küçük olsun istiyoruz. Öncelikle eksi 1 olması için x 0'a gitmeli dedik. X giderken 0'a dediğimde bak x yerine 0 koyduğumda içerisi ne oldu? Eksi 1 oldu. Ama biz eksi 1'den daha küçük değer istiyorsak o zaman Sıfırdan daha küçük değerler koyduğumda, örneğin eksi 1 gibi değerler koyduğumda içerisi eksi 1'den küçük olur. Demek ki bunun için sıfıra benim soldan yaklaşmam gerekirmiş. Döndüm grafiğe geri, sıfırın solundan baktığımda buradaki resimde 3'e yaklaştığını görüyorum. İşte buradan sorumuzun cevabı 1 bölü 3 ile A şıkkı olur. Bize f fonksiyonunun grafiği verilmiş ve bundan faydalanarak h fonksiyonunu elde etmişiz. Öncelikle bize sorulan ifadede h bileşke f1'i bulmak istiyorum. Yani benim amacım öncelikle bu grafikten f1'i bulmak. Şimdi verilen fonksiyona baktığımda x yerine 1 koyduğumda x ekseninin üzerinde bir nokta, dolayısıyla değeri 0. Yani burası oldu h0 eşit. Şimdi buradan h0 için x0 gördüğüm yere 0 yerleştirirsem burası h0 olacak. Eşittir diyelim f0 artı limit x giderken x0 gördüm. Yine yerine 0'ımı koydum. Soldan giderken fx olacakmış. Artık f0 dediğimizin zaten biz grafiğe baktığımızda x yerine 0 koyarsak eksi 1'de kapalı olduğu için eksi 1 olduğunu biliyoruz. Artı dedim. Şimdi sıfıra soldan gelirken sıfırdan daha küçük değerlerle fonksiyonuma yaklaştığımda buranın da eksi 1'e gittiğini biliyorum. Bu ikisini topladığımda eksi 2 olup cevabım A şıkkı olur. X2'ye sağdan gelirken fx, f2 sağ eşittir 3 olarak verilmiş. Aynı şekilde f2'ye soldan yaklaşırken buradaki limit değeri de 4 olarak verilmiş. Şimdi bize sorulan ifadeye geçiyorum. Öncelikle ben x yerine 1 koyduğumda burası ne oldu? F2 oldu. Ama 1 değil, birden daha büyük değerler koyduk. Örneğin 2 koyarsam 6 eksi 1'den 5, 2'den daha büyük değer elde ettiğim için aslında 2'ye sağdan yaklaşıyormuş. Geçtim ikinci ifadeye. Öncelikle x yerine 1 koydum. İçerisi oldu 2 ama birden daha büyük değer koyduğumda örneğin 2 koyarsam mesela 3 eksi 2'den ne olur? 1. Yani neticede 2'den daha küçük değer elde ettiğim için 2'ye soldan yaklaşmış olacak. Aşağıya iniyorum. Önce x yerine 1'imi koydum. 1 artı 1'den ne oldu? 2. Birden daha büyük değer koyduğumda örneğin 2 koyarsam sonuç 2'den daha büyük olduğu için bu da 2 diye sağdan yaklaşmış olacak. Artık 2'nin sağındaki limit değerim neydi? 3. 2'nin solundaki 4. Aşağıya indim. Buranın da 3 olduğunu, dolayısıyla cevabımın 7 bölü 3 olduğunu elde etmiş olacağız.